Güzel insan. Tatlı insan. Bak bu tekir. Kalitesiz balık. Fiyatı da uygundur. Ama bu hakim var mı? Kalitede kalın. Sana torpil geçtim. İki tane bıraktım sen yanına. Bak diğerlerini yeter. İki tane ikinizi özel seçtim bir tane. Pişerken unlamazsan dağılır. O yüzden unlayacağım. İyi kızaracak. Dikkat et, sen de dağılma. Merhaba. Bunun adını biliyor musun? Kefal. Bu bokta da yaşar, denizde de yaşar. Dikkat et. Bokta yaşayan biri olmuyor. Denizde yaşar. Selam. Yüreği güzel insan. Bak bu sazan. Sazan pis suda da yaşar, temiz suda da yaşar. Ha, lezzet olanı vardır. Ama sen gördüğün kadarıyla sazan gibi sağa sola zıplama. Arkadaşlar, az önce Doğan Bey'den bahsettiniz siz bana. Benim de size hediyem var, özel hediye. Ne istiyorsunuz benden? Doğan Bey gelecek, beni burada kellemi orada dinlersin, öyle değil mi? Evet doğru, iyi biliyormuşum. Kardeşim, ben bir şey anlatayım bir de size. Ya ben bir yılan balığı yakaladım. Namusuma elimden kaydı. Ama yemin ettim, ben o yılan balığını gırtlağından tutacağım, onun kafasını kopartacağım dedim. Tuttum mu? Birinde kaçırdım. Ama ikinci yıl balığını kaçırmadım. Ha? <laughs> Size benim en büyük hediyem. O yılan balığının kellesini koparttım. Size hediye sundum.
Şaşırmadım ki.
Bak yılan balığı. Şaşırdınız değil mi? <laughs> Şaşırdınız.
Dur öyle. Dur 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 dur. Dur öyle.
Şaşırmayın kardeş. Ben size daha ne güzel şeyler sunacağım. Şaşırma kardeş.
Tamam. Şimdi.
Allah'ına kadar verdim.
Çok güzeldi.
Aa, bir şey.
Ah.
Tamam. Bir dakika.